11 Aralık Perşembe spor seansına hoş geldiniz. Hemen programa başlayalım. Bakalım programda neler var. Konuğumuz eski milli basketbolcu Ömer Onan. Stüdyomuzda Türk basketbolundaki son tabloyu konuşacağız. Daha çok futbol konuşacağız aslında. Çünkü kendisi biliyorum bir futbol aşığı aynı zamanda. Fenerbahçe basketbolda yaptığını neden futbolda yapamıyor diye sorularımdan birisi sevgili Ömer'e ve Ömer Onan'ın kariyerinden kırılma anlarını bir kez daha üzerinden geçeceğiz ama farklı sorularla. Sevgili Ömer Onan, stüdyoya hoş geldin. Tabii biz şöyle bir şey var sevgili Ömer'le. Benim profesyonel kariyerimin ilk röportajı Ömer Onan'la yapılmıştır. 2000 yılındaydı ya da 99 sonundaydı. Ayrıca kendisi hem hemşerim Mersin'den hem okul arkadaşım hem de takım arkadaşımdır ilkokul takımından. Böyle aramızda uzun yıllara dayanan bir kardeş hukuku da vardır. Çok teşekkür ediyorum Ömer Onan. Bu programa da gelip beni mutlu ettiğin için deyip hemen başlayalım. Ömer Onan'ı tanımayanınız yoktur. Zaten 12 dev adamın en önemli bireylerinden birisiydi. Sonrasında yöneticiliği, efsaneliğin yanı sıra Fenerbahçe Spor Kulübü'ne bir sembol olması, formasının da salonda asılı bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Bu aralarda değişik iş sektörlerinde devam ediyor ama bugün Fenerbahçe futbol takımının bir maçı var. Saat 23'te Avrupa Ligi'nde Brann'la karşılaşacak. Nasıl Fenerbahçe futbol takımını beğeniyor musun bu aralar?
Yani sonuçta bir seçim oldu. Biliyorsun. Yani hani sezon başladıktan sonra ben o zaman da dile getirmiştim. Yani ben çok yani sezon başladıktan sonra bir değişimin sıkıntılı olacağıyla alakalı ama yine bu süreç yeni yönetim de iyi götürüyor bence.
Evet.
Bir toparlanma olması lazım. İstenen futbol oynanıyor mu? Tamam, çok belki hepimizi memnun etmiyor ama en azından bir kaos ortamı yok. Herkes işini gücünü yapıyor ve devreye kadar da, ilk yarı devreye kadar da bence bu puan farklarıyla yarışın içinde kalırsak illaki yeni yönetiminde bir takviyesi vardır. Yani görüyordur onlar da. Birkaç tane, çok da gerek yok bence ama birkaç tane eklemeyle yine bu sene yani ya da 11 senedir beklediğimiz <laughs> hani her sene bir anlattığımız ve her sene ya ondan olmadı şundan olmadı demeyeceğimiz belki sezon sonu bir şampiyonluk ben yaşanır, ben inanıyorum.
Hep beraber.
Yani çünkü farklar yok, büyük farklar yok.
Takımlar arasında kalitede büyük fark var mı peki?
Ya takımlar arasında bir kere şunu söylemek lazım. Yani Galatasaray 5-6 senedir en azından 6-7 oyuncusu birlikte oynuyor. Bu şimdi evet. Ben de yıllarca 20 sene üst düzey spor yapan, atlet olan üst düzeyde sporcular, takım sporu yapanlar şunu bilir. Yani bizim de o Fenerbahçe'de efsane üst üste yani 5-6 tane şampiyonluk kazandığımız takımı, şimdi orada ben mesela Mirsat'la 5 sene ne bileyim işte Oğuz Savaşı'ydı, Semih Erden'iydi.
Evet.
Yani biz bak yani şimdi aklıma gelmiyor ama yabancı oyuncularla birlikte 4-5 sene aynı takımda oynadığımız oyuncular var. En az 6-7 tane. Artık gözümüzle anlaşıyorduk. Yani bu bir avantajdır bir spor kulübünde. Ama bugün bu sene bakıyorsun rakiplerin de böyle aman aman bir futbol oynamıyor. Tabii kalite kadrosu olur, daha uzun süreler birlikte oynamış olabilirler ama ben bu seneden umutluyum. Yani çünkü bu takım bizim takım da potansiyelli bir takım. Dediğim gibi bir iki eklemeyle forvet.
Hangi mevkilere sence? Kendisi iyi, iyi futbol oynar. Hatta futbolda da az yetenekli değildi ama Anadolu Efes'e transfer olduğu dönemde Mersin'e kaçıp gelip gizli gizli halı sahalarda <laughs> profesyonel kariyerini sekteye uğratmak uğruna.
Aynen. Halı sahada maç oynuyorduk profesyonel olduktan sonra. Aynen. Forvet oynardım ama biliyorsun yani.
Evet, çok iyi oynardı. Gerçekten çok iyi oynadı.
Yok yani şunu söylüyorum, bir forvete ihtiyacımız var.
İhtiyaç var değil mi?
İhtiyaç var. Yani ondan dolayı bundan dolayı bilmiyorum. Ben oyuncuların da tabii ki onlarla yaşamıyoruz ama görünen ileride hani şöyle bir laf var ya, hani dosta güven düşmana korku salacak, agresif, savunmayı meşgul edecek, indirdiği zaman topu tutacak, gelene biraz zaman tanıyacak.
Tarihten kim olabilir mesela, Fenerbahçe tarihinden kim olabilir?
Ha?
Bir Pierre van Hooijdonk.
Fenerbahçe tarihinde Pierre Van Hooijdonk tarzında olabilir. Ne bileyim hani şimdi şöyle böyle söyleyince de aklıma çok gelmiyor ama yani bir tane forvete ihtiyacımız var.
İnce akla gelmez.
Yani agresif, sağa sola deplase olabilecek, savunmayı peşinde sürükleyecek, arkasındakilere alan açacak, tuttuğu zaman topu tuttuğu zaman biraz zaman harcayacak bir forvet.
Ben buradan raftan veriyorum 70 milyon euro buyurun.
Ya mesela bak Vedat Muriç'te bence çok erken ayrıldık biz Vedat Muriç'ten.
Olur. Olur, evet.
Benim için en büyük üzüntülerimizden biriydi.
Evet Vedat.
Çünkü normal artık bu zamanda öyle forvet bulmak da kolay değil.
Doğru.
Yani o tarz.
Hala futbol maçı seyrederken, Fenerbahçe maçı seyrederken çocukluğundaki duyguyla seyredebiliyor musun? Yoksa şimdi sen çok azımızın yaşayabileceği çok güzel duyguları yaşadın.
Evet.
Yani Fenerbahçe Spor Kulübü'ne mal olup kaptanlık yapıp ve çok önemli başarılara imza attın. Milli takımda da keza belirli bir de yoldan geçmiş oldun. Şimdi seyreden Ömer'le çocukken seyreden Ömer arasında ne gibi bu duygu farklılıkları var?
Yani bir kere şu değişiyor. Sonuç itibariyle biz 8 senede federasyonda üst düzey, yani Hidayet Başkanı hala devam ediyor.
Evet.
Ben de orada hem CEO'luk yaptım, ondan sonra ikinci dönem başkan vekilliği yaptım. Şimdi ister istemez orada artık yani bu işi yaparken de düzgün yapmaya çalışıyorsun bir şey ama fanatiklik gençlikteyken fanatiklik sen de işte biliyorsun az çok birbirimizi tanıyoruz.
Tabii ki.
Yani
İstanbul'a geldim, ilk maçıma gittim. Ömer'le birlikte gittim. 95 senesi. Hangi maç? Ara pası Atkinson.
Atkinson'ın o 8 sıra aşağı düştüğümüz işte yani ve kaç saatte dışarıda bekledik.
Bak maçın biletini evet getirecektim, unuttum. Bende duruyor.
Evet, yani o Atkinson'ın ben onu unutamıyorum çünkü o zaman daha böyle kombine falan yok.
Yok.
Koltuklar yok.
Yok.
Atkinson golü atıyor, 8 sıra aşağı düşüyoruz.
<laughs> Ya da toparlanıyoruz yukarı.
Çocuğuz o zaman toplayana kadar ikinci atıyor, bir daha düşüyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani o çok güzel günlerden tabii ki değişiyor. Yaş alıyoruz, değişik görevler alıyoruz ama Fenerbahçelik içimizde yani ben en son işte Fener Galatasaray maçına gittim. Yine orada yani o stadı yaşamak, o atmosferi yaşamak güzel bir şey bu. Yani herkesin kendi taraftarı olduğu kulübünde bunun içinde yaşaması güzel, o heyecan bitmiyor.
Heyecanlanırken basketbol, futbol maçı fark ediyor mu sende?
Mesela ben futbol maçlarında, şimdi basketi kendim oynadığım için inan ben dünya finaline de çıktım.
Oynadı. Ha.
Yani öyle bir heyecan oynarken ama bir futbolu seyreder, yani orada o daha taraftar kimliğine gidiyorsun. Basketbol kendi işin gibi geliyor artık.
Ha.
Yani ben Fenerbahçe basketbolunda yöneticilikte yaptım işte final serisi Berlin'de yani asıl ama oralar bana daha çok içindeyim ya.
Ya forma nasıl? Forma da iyidir. Bence hepsinden önemli.
Yani hep oynadım, sahadaydım, şeydim, yöneticilikteydim.
Evet.
Yani orada öyle bir ama futbol sanki bir taraftar kimliğine gidiyorsun oraya. Yapmayacağın <laughs> şeyleri yapıyorsun, çıldırıyorsun filan. O biraz daha farklı.
Peki aynı ekonomik getirisi aynı olsa Fenerbahçe'de futbolcu Ömer olarak mı efsaneleşmek isterdin, basketbolcu Ömer de daha iyidir mi diyorsun?
Yani ben hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Bu boyla ben çok üst düzey basketbol oynadım. Bu sürat ve bu fizikle futbol oynamayı hep hayal ederdim.
Kendisi <laughs> basketbol sahasında 2,5 saniyede koşardı oradan bilmeyenler.
Aynen yani çünkü günün sonunda şöyle bir gerçek var. Ben hala topu kavrayamıyorum. Yani bu fizikle yani 1.92, 1.93 boyunda bu süratle bir forvet olduğunu düşünürsen çok daha avantajlı olurdum futbol branşında. Basketbolda çok tırmaladım, çok tırmaladım. Yani keşke ben de isterdim Hidayet gibi boyum 2.7 olay. Yani o zaman hayat çok kolaylaşıyor. <laughs> Ama onu isterdim yani.
Şimdi Sadettin Başkan 21 Eylül'de geldi.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun geride kalan ayları, başkanın durumunu?
Yani şunu söyleyeyim, ben bir kere Saadettin Başkan'la da işte o Cumhurbaşkanlığı maçında görüştük, tebrik ettim. Şöyle söyleyeyim, bir kere kulüpte bir pozitif hava var. Yani şu anda Herkes kendi işiyle ilgileniyor. En bana göre güzel işlerinden biri o. Bir bahane yok, üretilme yok. Yani şöyle oluyor bize böyle, yani hep kendi işinde takıma hakim, yani oyunculara yakın, futbolu ve spora tamamen o üstüne almış. Öbürleri bölünmüş görevler. Samimi bir ortam. Arkadaşlarımızdan da aldığımız
Geri dönüşte.
geri dönüşlerde ve bir yani işte maç kaybediyorsun, kötü oynuyorsun, bir kaos olmuyor.
Olmuyor.
Bir destek var. Dediğim gibi yani gidişat bence şu an iyi, kötü değil.
Sadettin Başkan'ın kendine özgü bir tarzı var. Yani biraz önce sevinmek dedin ya, eleştiri konusu da oldu ama ben çok ağır eleştirildiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani coşkun bir sevinç gösterisi yaptı golde. Bunun dışında deplasman dönüşü, uçakta oyuncuya dokunmayı, duygusal olarak da dokunmayı seviyor.
Evet.
Ama bir sporcu olarak işler kötü giderse eğer, istemiyorum ama bu bir dezavantaj yaratır mı?
Evet. Yani ben şimdi mesela Sadettin Başkan'ın yönetimindeki, daha önce benim Aziz Başkan'ın yönetiminde biz yarışa girdiğim zaman olan işte sevgili Murat Salar vardı.
Evet, evet.
Onunla da konuşuyoruz, şey yapıyoruz.
Doğru.
Yani şöyle bir şey var. Yani bu yönetim şunu söyledi. Ben 1,5 sene buradayım. Şampiyon olamazsam giderim. Yani aslında bu da bir özgüven. Yani dedi ki ben yapamazsam 1,5 sene içinde şampiyon, ben yokum dedi.
Göstergesi.
Bu bir özgüven. Yani bu da aslında çok net bir mesaj aslında ve üstünden baskıyı da alan bir şey. Şimdi tabii ki düşündükleri, yapmak istedikleri her şey vardır. Mali konularda da girişimleri vardır. Biz de işte Fenerbahçe, ben de kongre üyesiyim, takip ediyorum ama şu anda bakıyorsun bir Fenerbahçe'de devamlı böyle bir haber çıkan kaos bir ortam yok. Olay rayında gidiyor. Dediğim gibi devre arasına kadar böyle gider, yani puan farkları 1-2 gidilirse ondan sonra yapılacak eklemelerle bence 1-2 o da fazla değil.
Gidebilirse.
Yani bu sene şampiyon da olunabilir.
9 numara dedim. Bir de ikincisi nereye sence ihtiyaç?
Yani aslında yani benim kafamda şu vardı. Mesela benim anlayamadığım şeylerden biri. Mesela biz Fred ilk geldiğinde ben çok mutluydum. Ama Fred'i aldık biz. Bu antrenör düşüncesidir. Fred'i aldık, savunmanın bir önüne koyduk. Yani bana göre Fred gol yönünün, yani ceza alanının bir adım dışında oralarda olursa, çünkü agresif koşuyor, mücadeleyi seviyor ve ara pası da atmayı seviyor.
Kaleye yakın olsun. Top koşu.
Yani evet. Biz aldık o Fred'i kalenin önüne koyduk. Neden? Yani mesela içeride de çözüm yapılacak şeyler vardır ama tabii ki bu hocaların bileceği, yani ben bunu taraftar gözüyle baktığımda söylüyorum. Mesela İsmail Yüksek 1,5 senedir yoktu ama İsmail Yüksek'in ne kadar değerli olduğunu gördük. Yani ama iki tane aynı altı numara değil, birisi daha üretken olması belki. Yani Göreceklerdir diye düşünüyorum.
Muhtemelen. Şimdi Fenerbahçe'nin futbol dışındaki branşların tamamı kazanma kültürüne sahip. Çok ilginç bir kulüp Fenerbahçe bu anlamda. Avrupa'nın en üst seviyesi için mücadele ediyor. Bu sadece takım sporları da değil. Yani Ersu Şaşma gibi, zamanında Ramil Guliyev gibi şampiyonlar var.
Tabii tabii.
Bu kazanma geni neden bu futbola? Siz neden bu alıp konuşmadınız futbolcu arkadaşlarla basketbol takımı olarak? Neden geçmiyor? Neden 11 senedir şampiyon olamıyor Fenerbahçe?
Yani bir kere bir travma yaşıyoruz biz. Öyle veya böyle. Bunun nedenlerini başka bir şeyde çok daha geniş konuşulabilir ama bir travma içindeyiz. Yani kulüp olarak da taraftar olarak da hepimiz. Yani sonuçta 4 sene yoktu şampiyonluk. Onun üzerine işte Ali Başkan geldi. 7 sene bir şampiyonluk olmadı. Etti 11 sene. Yani bu bir travma. Bir de işler böyle gittikçe stresle belki de istemeden de yanlış kararlar alabiliyorsun bunun verdiği stresle. Yani aslında bir sene bir şampiyonluk gelip kulübün de rahatlaması lazım. Karar alırken de bu hepimiz için geçerlidir. Yani 2 senede bir şampiyon olan takımla, şimdi mesela Fenerbahçe basketbol takımı. Şimdi sezon kötü başladı. Herkes bana söylüyor bu takım niye böyle oldu, kötü başlıyor. Dedim ki kredisi var. Bu takım yani Panathinaikos'un Obradovic'le 5 tane şampiyonluk aldığı sene 2003, 2005, 2007, 2009 hep bir sene arayla.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Bu takım bu sene şampiyon oldu. Evet kötü gidebilir. Sonra toparlar. Ama bu sene şampiyon olmasa da kredisi var. Ya onun için Fenerbahçe futbol takımının da yani bizlerin bir şampiyonluğa ihtiyacımız var. Şampiyonluktan sonra bence herkes de daha rahatlar. Karar alırken de daha rahatlar.
Bu rahatlamak diyorsun ya, şimdi yine belki paralel bir soru ama bu futbol takımı başarısız amatör branşlara nasıl sirayet ediyor? Mesela siz maça çıkacaksınız o hafta, çok kritik bir maç oynuyor futbol takımı. Bir yandan ya bu futbol takımdakiler kazansalar da üzerimizdeki biraz baskı da bizim azalsa gibi. Çünkü yeri geliyor en büyük başarılar bile futbol takımının başarısızlığının gölgesinde kalıyor.
Abi bir kere şunu herkes şunu bir tespit etmek lazım. Yani hiç topu çevirmeden şirket değilsen, yani dünyada Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Real Madrid, Barcelona, başka sen örnekler ver futboldan. Yani kulüp takımı,
Paris Saint-Germain.
yani bir sahibi olmayan Barcelona, Real Madrid, işte ne bileyim İrlanda'da şeylerde var.
Barcelona dedik, Real Madrid dedik. Genelde artık İngilizlerin sahibi var.
Yani şunu söylemek istiyorum. Bunların şimdi Real Madrid Manchester City'ye yenildi.
Evet.
Kıyamet kopuyor şimdi.
Evet.
Ya basketbolda istediği kadar kazansın, gitsin.
Olmuyor.
Abi bu takımlarda futbol amiral. Yani Barcelona'nın handbol takımı var. Biz giderdik işte orada resimler var duvarda. Handbolda 3 sene şampiyon olsun, futbolda 2 sene olmasın kıyamet kopar. Yani bu onun için tamam spor kulüpleri ama bu spor kulüpleri yani sahibi olmayan AŞ veya ne bileyim şirket veya bu Premier Lig'de hepsi sahipli ama bu camialar takımları futbol bunlarda Avrupa'da Burada şampiyon yani burada başarı futbolda olması lazım. Olmazsa hepsi gölgede kalıyor.
Maalesef.
Bu bir gerçek yani, bunu değiştiremezsin.
Peki hangisi daha büyük gurur? Milli takım forması giymek mi? Evladınızın milli takım forması giymesi mi?
O benim babaannenin gururu. Ben onu söyledim yani, çünkü hem oğlu hem torununu A Milli'de görme. Bence onu söyledim. Şöyle söyleyeyim. Yani ben şimdi Allah herkese nasip etsin. Değişik duygular. Yani ben hani çok maçlar, üst düzey maçlar oynadım. Ben öyle heyecan ama kendi çocuğumun maçını seyrettiğim zaman ve başarıyı yani gördüğüm zaman, iyiye gittiği zaman, çünkü kötüyü de görüyorsun, iyi de görüyorsun. Çok heyecanlanıyorum. Yani çok zor seyretmek. Ne bileyim ya da insanın kendi evladının A milliye işte ilk 16'ya seçilmesi, aday kadroya seçilmesi çok büyük gurur.
<laughs> Yiğit'e ne söylemek istersin?
Çok konuştum onunla. Ben hayatımda hiçbir zaman Yiğit'te de herkes sorabilir. Taktik teknikte hiçbir zaman girmedim. Her zaman geneline konuştum. Davranışlar, yapması gereken, buna ne kadar çalışması gerektiğiyle alakalı. Şunu söylerim. Kendi yaptı. Kendi daha devam et, daha üst düzey olmak istiyorsa bunun için daha fazla çalışacak. Kendi yapacak. Başarıyorsa sonuçta hepimiz iyi duygularla arkasında oluruz, elimizden geleni yaparız ama orada yalnız, orada hem mental olarak hem fizik olarak güçlenecek, daha iyisini yapacak. Şimdi mesela burada bir fırsat geldi. 7-8 maç sezonun ilk maçında dakika aldı. Bunu da iyi değerlendirdi. Onun dışında demek ki birileri görüyor ki davet ediliyor. Ama bu daha yolun başı. 7 maçta bunu yaptı. Ama bunu 3 sene çok daha iyi oynarsan geleceğin nokta herkesin farklı.
Devamlı. Acaba Yiğit ne demek ister? Bir bakalım mı? Bu sefer ama canlı. Karşında.
Yapma ya.
Merhabalar, iyi yayınlar.
<laughs> Ne söylemek istiyorsun babana Yiğit? Teşekkür ederim.
Yani her zaman konuştuğumuz şeyler aslında babamla bu konuları. Yani kendisinin de söylediği gibi teknik taktik çok böyle şeylerle ilgilenmiyoruz ama daha çok benim davranışlarım, devamlılığım, çalışma tempom ve hani işin içinde olma işi, bunlara daha çok odaklanıyoruz.
Peki Ömer, sana bir şans veriyorum. Muhabir ol, oğluna bir soru sor. Ne sormak istersin?
Bizim spor hayatımızda şöyle bir şey var. Şimdi Yiğit de onu görüyor.
Evet.
Ne çok üzülmeye ne çok sevinmeye. Yani mesela A milliye seçildi, tamam bitti orası artık, milli takımda bitti. Ben ona ilk soracağım. Cumartesi Tofaş maçı var. Ne olur maç?
Evet.
Ne olur?
Yani çok güzel bir soru açıkçası. <laughs> Yani ya birkaç maçtır kaybediyoruz. İnşallah yani Tofaş maçıyla bir yükselişe geçmek istiyoruz. Yani Beşiktaş'a çok güzel bir basketbol oynadık. Son 2 dakikada fark açıldı. Geçen maçta aynı şekilde 2 dakika kala tempomuzu kaybettik, şey yaptık. İnşallah Tofaş maçıyla bir başlangıç yapıp bir seri başlatmak istiyoruz. Çünkü takım çok yetenekli. Hani bütün oyuncular, herkes. Yani artık kendimizi göstermek istiyoruz.
Şöyle bir hatıram var. Ömer hatırlamayacaktır ama seninle ilgili konuşurken daha yolun başındaydın, daha da başında. Demiştin ki ya benimkinden yanlış anlamayın. Olmayacak herhalde. Çünkü bir maçta oynamamış ama takım kazanmış. Yine de Yiğit çok mutluymuş. Oğlum o kadar mutlu olma.
Evet, ben ona bir kızıyorum.
Sen oynamadın, takım kazandı. O kafa yapısını değiştirebildin mi?
Şimdi kendi cevap ver.
Ya açıkçası şimdi itiraf etmek gerekirse çok mutlu olamıyorsun yani oynamada. Hele ki altyapılarda tabii üst seviyeye geçtiğin zaman apayrı bir şey. Çünkü düzeni hiçbir şekilde bozmaman gerekiyor. Her şekilde takımına destek olman gerekiyor ama içten içe tabii ki eğer bir sporcu oynamadığı bir maçta, süre almadığı bir maçta sevinmesi çok kolay değil tabii ki. Ama her şekilde takımına destek olması gerekiyor.
Sen
Yok yok, sonra oynamadıkça surat yapmaya başladım.
öyle mi Yiğit?
Benim söylediğim 11-12 yaşında, orada hocalar hep şunu söyler ya.
<laughs> Surat yapma.
O 11-12 yaşında hep şunu söylerler ya, işte tabii sen yani son bir dakikada oynasan en önemli bir şey ya.
Takımdaşlık.
Bunların hepsi yalandır. Ben bunu söyleyeyim. Yani şöyle söylüyorum. Bu işte içinde ateş olacak.
Kesinlikle katılıyorum.
Hep oynamak isteyeceksin.
Ha, evet.
Sahada olmak isteyeceksin. Gelişmenin başka şeyi yok. Yani ben şurada tabii ki şimdi bir maçta oynayamayabilirsin. Bir formsuz bir zaman olur. Dakikan düşer. O anda takıma destek verirsin, şey yaparsın ama hani şu tipler vardır ya, hiç oynamazlar ama bench'te hep havlu yapar, koşar işte ona ya.
Evet. Havluysa.
Yani o zaman onu yapma, başka bir şey yap. Anladın mı demek istediğimi? Yani vakit kaybetme. Yani üst düzeyliğe gitmek istiyorsan. Şimdi tabii ki yani bu konuşa konuşa gelişiyor ama başarıların devamını diliyoruz. Yani gurur duyuyoruz.
<laughs> Evet tabii hep.
Ben ne diyeyim?
Ya ben milli takıma seçildiğimde milli takıma aldım ama hakikaten Yiğit mi diye büyüttüm baktım ya. Yemin ediyorum. Bu arada baban hangi özelliğini almak isterdin? Basketbolcu özelliğini.
Valla çok güzel bir soru. Ya babamın daha böyle mücadeleci bir yanı vardı. Emek abi sen tabii ki daha iyi hatırlarsın benden.
Evet. Evet yani.
Yani o aslında bir yetenek değil yani.
Bırakmaz.
Mesela çok iyi şutun olur, çok iyi driblingin olur, çok iyi rebound alırsın falan ama bazı şeyler içten gelir. Hani o mücadele hissi, kendini yani sahanın içinde parçalama falan. Ben de fena değilim diye düşünüyorum ama
İyi, gelişiyor.
Tabii ki o seviyede olmak gerekiyor. Daha yırtıcı, daha patlayıcı, daha agresif.
Tabii şimdi şöyle de bir şey var. Size'lar farklı.
Farklı o.
Yani şimdi tabii ki 2.7, 2.8 olan birinin 1.92 kadar hızlı olması kolay bir şey değil.
Evet.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani ciddi size'dan kaynaklanan silahları var. Yani şimdi rebound, şimdi mesela bir takım için 3 numara oynayıp da mesela geçen maç 8 rebound almış.
Evet.
Bir takım için çok büyük bir katkıdır bir forvetin. İşte bizde Kalinic vardı daha önce.
Evet.
Nigel Hayes niye çok değerli işte olmasından, yani baktığın zaman bunu 1.92 oyuncunun yapabileceği şeyler değil. İşte post-up'a da girebiliyorsun. Yani ne bileyim 3'le 4'le 5'le switch yapabiliyorsun. Yani hani basketbol şeylerinde avantajların artıyor.
Evet.
Ben kısayken benim avantajlarımı kullanabiliyoruz. Ama hani dediğim gibi ben <laughs> yine çok zorlayarak geldim. Hani sol elim yok. Hani <laughs> şimdi onun fundamental'ı falan baktığım zaman daha iyi.
Çok. Ya baba en son ne zaman babam haklıymış ya dedin Yiğit?
Daha herhalde bir hafta önce falan konuştuk telefonla herhalde. Yani genelde haklı çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey var yani ya çok bunu çok söylemek gurur verici bir şey midir bilmiyorum ama genelde haklı çıkıyor yani her konuda.
<laughs> Hadi gözün aydın.
Yani daha çok konuştuğumuz şeyler mesela psikolojik daha aslında mesela hani istikrarlı olma, şut üzerinde mesela istikrar falan, çalışma temposu, bunlarla ilgili konuşuyoruz yani.
Evet.
Bu konularda da genelde haklı çıkıyor yani.
Bir kere şunu söyleyeyim yani onun işi daha zor. Çünkü yani şu bir gerçek. Ben Mersin'den geldiğim zaman 15 yaşında çok varlıklı bir aileden de gelmiyordum. Çok rahat da değildim. Benim bu aslında bir exit planında. Yani çoğu profesyonel atletlere baktığın zaman zaten yani dünyada da bu böyledir. Futbolda, basketbolda yani çok varlıklı ailelerden gelmezler. Bir yırtma işidir aslında.
Genelde.
Hayata karşı bir tutunma. Şimdi Yiğit öyle olmadı. Yiğit'in her şeyi varken kendi yaşıtlarının şu anda kendi çevresinde çok güzel bir hayat yaşayabilecekken işte 16 yaşında Bursa'ya tek başına gidiyor, orada kalıyor. İşte 18 yaşında Sırbistan'a gidiyor, tek başına yaşıyor. Şimdi bunları şunu da diyebilirdi ya, ben niye ya? Ben de gideyim, rahat gezeyim, tozayım, ben yaşım şu an ya, yani aslında çok önemli bir şey başarıyor. Bunu da ama 23 yaşındaki bir genç, kendi çocuğum için değil, biz federasyonda da atlet için şunu söylüyorum. Bizler de 23 yaşındayken Hidayet, ben, işte Hüseyin, Kerem, yani ne hatalar yapıyorduk. Bize de anlatıyorlardı. O anda anlamıyorduk. Bu bir gelişme işi.
Evet.
Yani mental olarak da gelişiyorsun, üst düzeye evrilmek istiyorsan.
Evrilmek istiyorsan gelişmek de zorundasın. Yani futbolda da işte sen de kaç kişi anlattın. 20 yaşında Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a gelen ne yetenekler vardı.
Vardı ama
Ama mental olarak gelişemezse kalamıyordu. Yani ama o zaman bize de anlatılıyordu. Bir 23 yaş çok bir işte genç bir yaş ve ne kadar çok erken bunu hissedersen 21'de, 22'de ondan sonra karşılığını almaya başlıyorsun.
maalesef programın sonuna geldik. Yiğit, çok teşekkür ediyorum. Antrenman sonrası zaman ayırdın.
Ne demek?
Kariyerinde başarılar diliyorum. Umarım bir gün seni de bu stüdyoda konuk edeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Baban gibi belki birlikte olur yine.
<laughs> Manisa'ya sevgiler, Manisa'ya.
Çok mutlu olurum.
Manisa'ya sevgiler.
Evet, maça da bekliyorum Emek abi aynı şekilde. En kısa
Gelelim ya, gidelim.
Evet gelelim vallahi, gidelim.
zamanda.
Evet, cumartesi Bursa'da mıydı?
İstanbul'daki bir maça istiyorsan, Cumartesi Bursa'da istiyorsan gideriz birlikte.
Benim de oğlan Ankara'dan geliyor. Belki şey yaparsam olabilir.
Olabilir.
Çok teşekkür ediyorum Yiğit. Görüşmek üzere.
Ne demek?
Ömer Onan, Türk basketbolunun efsanesi, değerli dostum.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler tekrar.
Bitirdik mi programı? Bu kadar mı?
Bitirdik, bu kadardı.
Daha ya benim çok konuşacaklarım vardı ya.
<laughs> Evet.
O zaman başka bir zamana.
Başka bir zaman yine beklerim. Görüşürüz.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Gelecek hafta Salı günü spor seansında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.